Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paçanga böreği tarifi paylaşacağız. Malzemelerimiz bir adet domates, bir kangal sucuğun yarısı kadar sucuk, bir adet yeşil biber, iri yeşil biber doğradım ben. Küçük olursa iki tane doğrayabilirsiniz. Bir su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peynir, bir adet yumurta sarısı ve bir miktar galeta unu bulamak için. Ben iki adet kullanacağım yufkayı. Siz dileyin, isteğinize göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Malzemelerimizi karıştırdık arkadaşlar. Ben birazcık acı sevdiğimiz için pul biber de ilave ettim. Siz dilerseniz ilave de edebilirsiniz. Sade de yoğurabilirsiniz. Malzemelerimizi karıştıralım ve sonrasında yapılışına geçelim. Karışımımız hazır. Şimdi yufkamızı tezgahımıza açıp dört eşit parçaya böleceğiz. Yufkamızı dört eşit parçaya bölelim. Şöyle parçalar halinde paçangamızın içini hazırlayacağız, içine koyacağız arkadaşlar. Siz dilerseniz bunu tekrar ikiye de bölebilirsiniz, daha küçük isterseniz. Harcımızı alalım. Bir miktar içimizden koyalım. Katlayalım ve sigara böreği sarar gibi saracağız.
Uçları yapışsın diye birazcık şöyle uçlarına su sürüyorum. Kızartırken dökülmesin diye. Şimdi tek tek hepsini yumurtaya bulayacağım. Galeta ununa bulayıp diğer tabağımıza alalım. Hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Önce yumurtaya, sonra galeta ununa. Galeta ununa batırınca çıtır çıtır oluyor kızartınca. Ben kızartacağım arkadaşlar. Fırında da denedim. Kızartması da fırın, fırında olunca da ikisi de çok güzel oluyor. Şimdi hızlı olması açısından kızartarak deneyeceğiz. Paçangalarımızı sardık. Şimdi iyice kızarmış yağımızın içine atıyoruz ve pişiriyoruz. Yağda kızartıyoruz. Çevirelim. Ben tam kızarmış seviyorum. Bu şekilde pişiriyorum. Siz isterseniz biraz daha az pişirebilirsiniz. Paçangalarımız hazır. Şunları alalım. Evet arkadaşlar, nefis paçanga böreğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.